üç Ekim iki bin on beş Ducati İstanbul Korlas Ataşehir'de açılıyor. Bakalım neler var. Ducati İstanbul'un açılışına tabii ki Ducati İtalya'dan bir sürü yetkili gelmiş. Bir önce onları tanıyalım. Can you please tell us your name and your position in Ducati?
Hi, I'm Gerardo Morico. I work uh, as uh, export area manager in the distributor department.
Hi everybody, my name is Elena Gatz and I'm responsible for the distributors department for Ducati.
Ciao to all, my name is Manuela Montanari. I'm Export Area Manager as Gerardo and also in charge for marketing.
Perfect. Okay then, what would you like to say about two thousand fifteen? How did Ducati do in two thousand fifteen? How was it?
Now, two thousand fifteen has been an incredible year for Ducati. Uh, the new models we launched this year as uh, the Scrambler and uh, the um, Panigale, new Multistrada, have been an incredible success. So we are uh, really, really proud in Ducati of, uh, of this year.
What should we expect from Ducati in two thousand sixteen?
You will expect a lot of news in the Ducati style, and we will do everything, let's say, in the Ducati style.
Perfect. What do you think about Turkish motorcycle market in general then?
What I can say is that we are uh, really happy to see that uh, the motorcycle market in Turkey is uh, growing a lot. So we see more and more uh, motorcycle enthusiasts in, in this country, and we are uh, really happy to see that many of them are uh, Ducati, Ducati fans.
In two thousand sixteen, now in two thousand fifteen, we saw Ducati moving in each and every segment of the market. To sports bikes with Panigale twelve ninety-nine, in adventure touring with new Multistrada, in the street section with new Diavel, and also with the, with the old-timer style, the re-, retro style, the Scrambler Ducati. Now, in two thousand sixteen, is these trends are going to continue or some new things are emerging?
You can really expect a move uh, both on our uh, traditional segments, so with uh, news uh, uh, on our core uh, uh, core models, but as well as Gerardo was mentioning, uh, um, an exploration of new territories for, uh, for Ducati. But we can't add more, uh, at the moment.
No more details, they say. Okay, in EICMA then. Okay, thank you very much. And is there anything you want to say to Turkish audience about motorcycling, about Ducati, about anything else? Anything you want to say them?
Yes, please. Stay tuned, because thanks to Korlas, not only for the opening party, but even because next year will be our nineteenth anniversary, so nine zero. Stay tuned because the next year will be a key year for, uh, for Ducati.
Duyduğunuz gibi evet, önümüzdeki sene Ducati'nin doksanıncı yılı olacakmış. Dolayısıyla çok acayip şeyler bekleyin önümüzdeki seneye iki bin on altıya diyorlar. Peki, okay, thank you very much for everything.
Thanks to you. Thanks a lot.
Thank you very much.
Thank you. Şimdi de Ducati İstanbul'un açılışında Ali Erokan Karakoç'la beraberiz. Evet Ali Bey, anlatın bakalım. Ducati ne kadardır Korlas'ta ve neler yaptı?
Merhaba Barkın Bey, hoş geldiniz. E, iki bin on yılında başlayan bir yolculuk var. iki bin on yılından, e, beşinci yılına geldiğimiz iki bin on beşte bu gördüğünüz, e, showroom'un açılışını yapıyoruz bugün. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bütün Ducati, Ducatistilere teşekkür ediyoruz, her şeyden önemli.
Estağfurullah, ne demek?
E, tabii ki, e, bu, e, uzun soluklu bir maraton, e, ve biz, e, Korlas olarak iki bin on yılında başladığımız bu yolculuğa her sene adetlerimizi, e, progresif olarak katlayarak, e, yukarı çıkarttık. E, bu senede, e, şu anda, e, iki yüz elli sınırına dayandık yılbaşından bu zamana kadar. iki yüz elli adet, e, Ducati, e, motosiklet satışta.
Yanlış anlamadım değil mi? iki bin on beşte Türkiye'de Ducati Türkiye iki bin on beşte daha Ekim ayına geldik ve iki yüz elli motor mu sattık?
Şu anda yaklaşık iki yüz elli adet motor sattık. Tabii bunda, e, motosiklet markanın, e, ilerleyişi, özellikle yeni retro hipster akımla beraber Scrambler'ın, e, e, büyük başarısı var.
Büyük başarısı da.
Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de başarılı oldu. E, bir diğer unsur da tabii ki Ducati'nin, e, en önemli iki modeli Multistrada ve Diavel. E, özellikle bu sene yenilenen Multistrada, e, yeni teknolojik özellikleriyle hem emme hem egzoz eksantriklerindeki, e, kontrol mekanizmaları, diğer elektronik kontrol mekanizmaları, e, yeni, yeni teknik farklar aynen öyle.
Yani teknik farklarla.
E, Yeni e, makinedeki yenilikler hem tasarımsal manada e, hem diğer bütün detaylarda ürünü ön plana çıkarttı.
Peki iki bin on altıda ne beklemeliyiz Ducati'den Türkiye'de?
Valla biz tabii bu e, artan e, taleple birlikte e, bunu bir tutku dediğim gibi en önemlisi hizmet. Hizmet kalitemizi yükseltmeye çalışıyoruz. yedi coğrafi bölgede e, on e, servisle en azından ilk etapta, şu anda beş tanesi zaten faal, diğer beşinin de kurulumu devam etmekte. E, on servisle insanlar yola çıktıklarında hiçbir yerde sıkıntı yaşamadan hizmet alabilsinler istiyoruz.
on servis dediniz, nerelerde?
İstanbul'un haricinde Balıkesir, Bursa, İzmir, e, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, e, Antalya, Ankara, Adana, Gaziantep, e, hatta yakın zamanda muhtemelen Elazığ'da olacak bunların arasında.
Müthiş.
E, bütün Anadolu'ya yayılmayı planlıyoruz. Aynı şekilde Karadeniz'de de inşallah yeni noktalarımız olacak.
Peki motosiklet sürücülerine eğitim düşünüyor mu Ducati Korlas Türkiye?
Şimdi bizim tabii bu konuda bu seneki fuarda bir takım çalışmalarımız oldu. Ee, bazı sürüş eğitimi kurumlarıyla e, Ducati motosiklet alanlara. Yine aynı şekilde Ducati'nin e, çok güzel bir hizmeti var. Onu da bu sene resmi olarak başladık. E, Ducati'nin Türkiye'deki yol yardımı konusunda çalıştığı Marma Asistans var. Burada isim söylememin mahsuru yok. Bu çünkü resmi bir e, organizasyon.
Yok yok.
Dolayısıyla sıfır e, Ducati sahipleri register edildiği takdirde, motosikletler sisteme kaydedildiği takdirde bizim ve servislerimiz tarafından garanti süresi içerisinde herhangi bir yolda kalmalarında, bir sıkıntı çekmelerinde direkt Marma Asistans'tan motosiklet çekebilecek özellikteki araçlarla e, en yakın noktaya alınabiliyor. Bizim de zaten bu noktaları yerleştirmemiz ve bu konudaki çalışmalarımız özellikle görev başı eğitimlerle, çünkü her zaman her an herkesin dükkanını kapatıp burada genel eğitimi alamıyorsunuz pazarın özelliklerinden dolayı.
Evet tabii tabii.
Biz de olaylara kendimiz e, müdahale ederek, ben ve ekip arkadaşlarımla birlikte icabında yerine giderek e, bunlara çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Müthiş. Peki fuarda ne bekleyelim Korlas'tan?
E, şimdi tabii bunun görüntüsünü aslında e, önümüzdeki ay Kasım ayında Milano'da EICMA'da bir e, bizim için bir preview olacak bu, bir öngörü olacak. Çünkü Ducati'den aldığımız bilgiye göre sekiz ya da dokuz yeni model olacak. E,
Müthiş. dokuz model.
böyle bahsediliyor. Dolayısıyla e, hani bunlara baktığımızda gerçekten sürprizler var. Çünkü e, Monster ailesi, işte Scrambler'da neler olacak? Monster'da bir takım sürprizler var. bin iki yüz R var, Naked fakat e, racing özellikleri olan bir Naked. E, belki Panigale'de sekiz yüz doksan dokuzun yerine beklenen bir takım sürprizler var. Bir e, bin iki yüz doksan dokuzun altında bir dokuz yüz elli dokuz Panigale'den bahsediliyor. Bir dokuz yüz otuz dokuz Hypermotard'dan bahsediliyor.
Farklı hacimlerde Panigale'ler, hipermotarlar.
Evet. Evet, evet, aynen. E, bu şekilde değişik e, ürünler söz konusu. Zaten e, dediğim gibi lokomotifler, ağır abiler, işte Diavel olsun, Multistrada olsun var. E, burada tabii Diavel'in bir cruiser e, versiyonu söz konusu. Hem de belt drive'lı, yani kayış tahrikli. E, gerçekten heyecanlandıracak enteresan e, sürprizler olacağına inanıyoruz.
Yeni modeller bekleyeceğiz.
İnşallah, evet.
Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz ve hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. <laughs>
İstanbul Ataşehir'de Ducati yeni showroom'unu açtı. Gördünüz, dinlediniz yetkilileri. Böyle bir durum. Gelin içerideki bin bir tane modeli görün. Görüşmek üzere.